E T V Türkiye'den herkese merhaba. Gün geçtikçe yoksullaşıyoruz, gün geçtikçe fakirleşiyoruz, paramızın değeri düşüyor. Her hafta markete, pazara gittiğimizde e, alabildiğimizin e, yarısını alabiliyoruz ancak. E, Türkiye'de ekonomik koşullar vatandaş için çok zor, esnaf için çok zor, e, emekli için, emeklilikte yaşa takılanlar için çok zor ve e, daha da zorlaşacağı benziyor. E, DİSK Araştırma Şirketi önemli iki rapor yayınladı. Gerçekten de çok dikkat çekiciydi raporların verileri. Şimdi bu raporları paylaşacağım sizlerle. Lütfen dikkatle izleyin ve önümüzdeki süreçte aslında e, neler yaşayabileceğimizin bir anlamda göstergesi gibi bu raporlar. O yüzden dikkate alınması gereken raporlar. E, siyasetin, iktidarın çok acil bir şekilde e, ekonomik önlemler e, açıklaması gerekiyor. Ekonomik önlemler e, alması gerekiyor. Vatandaşlar için vatandaşa destek olması gerekiyor. Özellikle de e, nakit destek yardımında bulunması gerekiyor. E, dolayısıyla şu anda açıklayacağım raporlarla ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Şimdi Covid on dokuz pandemi sürecinde e, dünyada ülkelerin vatandaşlarına ne kadar e, maddi destek, yardım e, yaptığını e, açıklayan bir rapor bu. Raporda e, Türkiye'de yer alıyor tabii. E, Türkiye işte bütün zengin ve yoksul ülkelerin e, ne kadar bütçe ayırdığını, milli gelirlerinden vatandaşına ne kadar bütçe ayırdığını açıklayan bir rapor. Ardından da başka bir rapor daha yayınlayacağım. Bu da çok dikkat çekici. Özellikle e, Türkiye'de Türk vatandaşlarının yaşadığı sıkıntıları gözler önüne seren ve bundan sonraki süreçte neler yaşanabileceğini diyorum ya az çok e, bize anlatan bir rapor. Şimdi e, DİSK araştırma e, raporuna göre e, Covid on dokuz süresince, Covid on dokuz süresince ülkeler vatandaşlarına ne kadar yardım yapmışlar? Şimdi dünyada ve Türkiye'de e, milli gelirleri e, baz alınarak Covid on dokuz harcamalarında zengin ve yoksul ülkeleri arasında evet tabii ki çok devasa eşitsizlikler var. Bu tablo bunu e, olduğu gibi yansıtıyor açıkçası. Şimdi zengin ülkeler vatandaşlarına yüzde on iki virgül yedi oranında pay ayırırken milli gelirlerinden orta gelirli e, ülkeler yüzde üç nokta altı oranında pay ayırabilmiş. Yoksul sayılan ülkelerse yüzde bir nokta altı pay ayırmış. Peki e, bütün bu ülkeler arasında Türkiye vatandaşına ne kadar e, pay ayırmış dersiniz? Milli gelirden ne kadar bütçe ayırmış dersiniz? İşte e, şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Yüzde bir nokta bir. Yani Biz Türkiye Cumhuriyeti olarak vatandaşlarımıza yoksul ülkelerin vatandaşlarına yaptığı e, nakdi yardımın e, çok çok azını yapmışız. Ve dünyada bütün ülkelerin e, vatandaşlarına yaptığı yardımın binde birini yapmışız sadece. Tabii Çalışma ve Sosyal e, Güvenlik Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk sürekli e, paylaşıyor. Vatandaşımızın arkasında durduk. Covid on dokuz süresince hiçbir vatandaşımızı mağdur etmedik. E, vatandaşlarımıza her türlü maddi desteği sağladık e, şeklinde açıklamalar yapılıyor iktidar tarafından ama açıkçası bu tablo e, bunu desteklemiyor, bunu göstermiyor bu araştırma. E, Türkiye Covid on dokuzla mücadeleye en az e, nakit desteği ayıran iki ülkeden bir tanesi. E, Covid on dokuzla mücadeleye milli gelirlerinin sadece yüzde bir nokta biri düzeyinde nakit destek ayırıyor ve Türkiye'nin dünyada yapılan toplam nakit destek harcamaları içindeki payı binde bir oranında. Gerçekten de çok dikkat çekici bir e, araştırma bu DİSK araştırmanın e, raporu. Yine e, DİSK araştırma dediğim gibi Türkiye'de açlık ve yoksulluk sınırını açıkladı. Açlık ve yoksulluk sınırını açıkladıktan sonra bir ailenin, dört kişilik bir ailenin e, evine ne kadar girmesi gerektiğiyle ilgili e, bir raporu var. Onu da paylaşmak istiyorum sizlerle. E, bu da önemli bir rapor. E, ve Türkiye'de kaç kişinin evine bu paralar giriyor, kaç kişi bu paraları kazanıyor, e, çok tartışılır tabii ki. Şimdi e, Aralık ayında Aralık ayında, e, iki bin yirmi Aralık ayında açlık sınırı iki bin yedi yüz kırk sekiz lira. Yoksulluk sınırı ise beş bin, sekiz bin beş yüz yetmiş lira. Yani e, kaçınız sekiz bin beş yüz yetmiş lira kazanıyorsunuz? Evinize sekiz bin beş yüz yetmiş lira giriyor her ay bilmiyorum ama bu e, dört kişilik bir ailenin e, yoksul sayılmaması e, için gereken para. Şimdi bakın e, Birleşik Metal İş e, sınıf araştırmaları, BİSAM'ın araştırması bu. E, günlük zorunlu gıda harcaması, günlük zorunlu gıda harcaması e, seksen iki lira elli sekiz kuruş. Yani bir aile günde e, gıdası için sadece seksen iki lira e, elli sekiz kuruş harcamak zorunda. on yedi yılda, bakın bu çok çarpıcı, çok dikkat çekici. on yedi yılda açlık sınırı beş nokta otuz iki kat artmış. Ya düşünebiliyor musunuz? beş nokta otuz iki kat artmış açlık sınırı. Ee, yine Aralık ayında açlık sınırı iki bin dört yüz yetmiş sekiz lira, yoksulluk sınırı e, sekiz bin beş yüz yetmiş lira oldu dedik. Açlık sınırı İstanbul'da iki bin altı yüz altmış dört, İzmir'de iki bin yedi yüz yirmi ve Ankara'da iki bin dört yüz kırk üç lira. Ee, şimdi isterseniz, isterseniz e, bir ailenin e, geçimi için, geçimini sağlamak için e, evine toplamda harcamaları e, gereken, gıda için harcamaları gereken para ne için ona da bir bakalım.
Şimdi dört kişilik bir ailenin sağlıklı beslenmesi için aylık yapması gereken harcama tutarı iki bin dört yüz yetmiş sekiz lira dedik. Bu harcama tutarı ise sadece ve sadece gıda için gerekli. Yani asgari ücretle çalışıyorsanız, dört kişilik bir aileniz varsa bütün maaşınızı olduğu gibi sağlıklı beslenebilmek için gıdaya harcamak zorundasınız. Sadece gıdanızı karşılamak zorundasınız. Elektrik, su, doğalgaz, kira yok bunun içinde. E, açlık sınırı üzerinden e, hane halkı tüketim harcamaları esas alınarak yapılan hesaplama sonuçlarına göre yoksulluk sınırı sekiz bin beş yüz yetmiş lira demiştik. Sağlıklı beslenmek için her aile ferdinin alması gereken kalori miktarı farklılık göstermektedir. Yetişkin bir erkeğin sağlıklı bir biçimde beslenmesi için tüketmesi gereken gıdaların aylık karşılığı altı yüz altmış üç liradır diyor rapor. Bu değer yetişkin bir kadın için altı yüz kırk lira, on beş on sekiz yaş bir genç için yedi yüz beş lira, dört altı yaş arası bir çocuk içinse dört yüz yetmiş liradır. Yani sağlıklı bir biçimde beslenmenin toplam aile bütçesinde maliyeti iki bin dört yüz yetmiş sekiz lira olarak hesaplanmış. Ee, bu tutar söz konusu ailenin sadece gıda harcamaları için yapması gereken zorunlu tutardır diyor rapor. Eğitim, sağlık, barınma, eğlence, ısınma, ulaşım gibi giderlerle birlikte bir ailenin yapması gereken harcama tutarı sekiz bin beş yüz yetmiş liraya ulaşmaktadır diyor rapor. Evet. E, DİSK-AR'ın ve BİSAM'ın yapmış olduğu araştırma sonuçları bu şekilde e, sizler de gördünüz. E, tabii dediğim gibi e, biz her geçen gün yoksullaşıyoruz, her geçen gün fakirleşiyoruz ve bu raporlar her geçen gün, her ay aslında değişiyor baktığınızda. Dolayısıyla e, vatandaşa gerçekten çok acil bir şekilde destek olunması gerekiyor. Hükümetin vatandaşına destek olması gerekiyor. Çok acil bir şekilde e, ekonomik anlamda atılım ve kalkınma yapmak gerekiyor. Üretimin desteklenmesi gerekiyor. Esnafa destek verilmesi gerekiyor. Ekonominin canlanması için bir takım politika ve stratejiler uygulanması gerekiyor. Ama biz her zaman olduğu gibi yine çok başka başka e, gündemler konuşmaya devam ediyoruz. E T V Türkiye olarak bizler e, sizlere e, bilgi vermeye, bilgi paylaşmaya devam edeceğiz. Sizler için çok özel röportajlarımız olacak, çok özel yayınlarımız olacak. E T V Türkiye'yi takip edin lütfen. Abone olmayı unutmayın, bildirimlerinizi açın. Dediğim gibi bizler burada e, sizlerle e, güncel gelişmeleri, gündemi değerlendireceğiz. Ama her zaman olduğu gibi yine gündemimiz vatandaşın gündemi, yani geçim sıkıntısı olacak. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.